Enteresan bir şekilde çocuk aklımda şuna karar vermişim. Annen yok, kimsen yok. Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimse yok.
Mersin ilinin Silifke ilçesinde 9 Şubat 1938'de dünyaya gelen Doğan Cüceloğlu, 1990'lardan itibaren Türk insanının düşüncelerini, davranışlarını, fikirlerini bilimsel psikolojik kavramlarla incelemiş bir bilim insanıdır. İçimizden bazıları annen yoksa kimse yok dediği o röportajındaki videosuyla tanıyor Doğan Hoca'yı. Halbuki Doğan Hoca bu kadar ekranların başında samimiyetle kendisinden bahsetmesine rağmen ciddi bir akademik kariyere de sahip. Kendisinin 20'nin üzerinde kitabı, yüzlerce makalesi ve sayısını bilmediğimiz seminer ve konuşmaları var. Doğan Hoca hisli bir yolcu. Kendisi ailesinin 11. çocuğu, evet. Fakat babasının her bir çocuğu için ayrı ayrı defter tutuşunu o kadar güzel samimiyetle anlatıyor ki bazen o satırları okurken babasının yerine koyuyorsunuz kendinizi. Bazen de sizin hakkınızda bir defter tutulmuşçasına evlat yerine, Doğan Hoca yerine koyuyorsunuz kendinizi. Hem 11 yaşında yetim kalmasından kaynaklı hem de aldığı eğitimin öğretisi gereği Doğan Hoca insanın çocukluk dönemine kadraj tutmayı ve o dönemi mercek altında incelemeyi hep önemsemiş ve tavsiye etmiş bir bilim insanı. Uzmanlık alanı iletişim psikolojisi. Doğan Hoca insan iletişimine son derece önem veriyor ve çok güzel bir kavram kullanıyor. Can cana ilişki, hiçbir statünün içinde yer almadığı, hiçbir aidiyetin içinde yer almadığı, sadece insan olmaktan kaynaklı can cana iletişim üzerinde ciddi anlamda kafa yoruyor ve hayat kurtaracak ipuçlarından bahsediyor. Doğan Hoca iletişim noktasındaki kabiliyetini müstakil bir eserle ortaya koyuyor. İletişim donanımları. Doğan Hoca'nın o mütevazı tavrı dinleyicilerle, okuyucularıyla arasında kopmaz bir bağ oluşmasını sağlıyor. Doğan Hoca'nın bir kitabını ya da bir konuşmasını okuduğunuzda, dinlediğinizde sizi şakalarıyla kuşatabilirken aynı konuşmanın ya da aynı satırların arasında hüzünlü bir anısıyla gözlerinizin yaşarmasına sebep olabilir. Bu samimi tavrının tek bir açıklaması var. Doğan Hoca gerçekten can cana iletişimi sadece öğütleyen değil, bizzat yaşayan bir bilim insanıydı. Ülkemiz gerçekliğini düşündüğünüzde birçok kesim tarafından kabul görmüş Doğan Hoca'nın bu kabullenişinin iki ana sebebi olduğunu düşünebiliriz. Bunlardan birincisi elbette ki akademik yeterliliği, fakat ikincisi çok daha önemli. Kullanmış olduğu o muhteşem birleştirici üslubu ve dili.
Doğan Hoca 80 yaşın üzerine kadar bir ömür yaşamış olmasına rağmen çağın da gerekliliklerini yerine getirmeyi kendine vazife edinmiş bir bilim insanıydı. Mesela sosyal medya kullanımında Doğan Hoca son derece aktifti. Birçoğunuzun bildiği gibi Facebook iletilerini yayınladıktan sonra altına gelen yorumların hemen hemen tamamına yakınına bizzat kendisi cevap vermeye çalışırdı. İnsan görüşlerine o kadar değer verirdi ki Doğan Hoca, birilerinin değerlendirmesini dinlerken mutlaka not alma nezaketini gösterirdi. Kendisi muhatabının statüsüne göre değil, insan oluşuna göre değer verirdi. Bununla alakalı birçok anısından bahseder sevenleri. İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun olduktan sonra Amerika'ya giden Doğan Cüceloğlu, Amerika'da Illinois Üniversitesi'nde doktorasını yapar. Doktora esnasında Emily isimli bir hanımefendiyle tanışır ve bu ilişki evlilikle neticelenir. Doğan Hoca'nın 3 tane çocuğu olur. Ama yetiştiği ataerkil toplumun kodlarıyla özgür ruhlu Amerikalı Emily'nin hayata bakışı arasında sıkışan Doğan Cüceloğlu 11 yıllık kendi ifadesiyle ızdırap çektiği ve ızdırap çektirdiği evliliğini boşanmayla neticelendirme kararı alır. Yaşamış olduğu bu acının ardından Doğan Hoca daha iyi bir insan olabilmek adına neler yapabileceğini düşünmeye başlar ve bu noktada yoğunlaşır. Kendini geliştirme sürecinde kitap yazmaya ağırlık veren Doğan Cüceloğlu bu sürecin ilk kitabını verir. İnsan İnsana. Amerika'da yüksek lisans yaparken tez yazım döneminde Doğan Hoca çok zorlanır. Bu zorlanışı o noktaya varır ki intihar etme düşüncesi kendisinde hasıl olur. Fakat rahmetli annesinin "yapma oğlum" feryadını işiterek intihardan vazgeçer. Ölmeden yaklaşık olarak bir yıl önce vermiş olduğu bir röportajda "İyi ki de o gün intihar etmemişim. İyi ki de annemin yapma oğlum feryadını işitmişim. 82 yıllık ömrümde çok güzel şeyler yaşadım. Hayatı ve yaşamayı çok seviyorum" şeklinde konuşmuş ve yaşama, hayata nasıl sımsıkı tutunduğunu ve bu güzel kişisel gelişimini bizlerle yine açık gönüllülükle paylaşmıştır. İntihar etme düşüncesinden yaşama aşkını hem kendisi yaşayıp hem de başkalarına aktarabilecek kadar coşkulu bir hayat yaşayabilmek ancak kendini geliştirebilen Doğan Cüceloğlu gibi insanların kârıdır. Yurt dışında eğitim almış olması onun Türkiye ile yurt dışını kıyas etmesi noktasında ona bir avantaj sağlamıştır. Fakat Doğan Hoca ülkemizde yanlış giden şeyleri söylerken bile hep çözüm odaklı olmuş ve önerilerde bulunmuştur. Salt bir eleştiri ya da kompleksten kaynaklı ifadeleri Doğan Hoca'nın ne kitaplarında ne de konuşmalarında bulabilirsiniz. Doğan Hoca okurlarıyla, takipçileriyle, onu sevenlerle arasına mesafe koymuş bir insan hiçbir zaman olmadı.
Her zaman yakın temas halindeydi. Engin bir alçak gönüllülüğe sahipti. Sorulan birçok soruyu soranın anlayabileceği şekilde cevap verme meziyetiyle, kullandığı dildeki sadelikle hep bizden biri olarak yaşadı ve bizden biri olarak öldüğü için de ölümü biz sevenlerini yasa boğdu. Bu kadar görünür olmasına rağmen ailevi meselelerini bile masaya yatırarak kendi içsel hesaplaşmasını satırlara dökebilecek kadar samimi olmasına rağmen Doğan Hoca hiçbir zaman medyatik bir insan olmadı. Doğan Hoca pek çok insanın kadına, erkeğe, çocuğa, kısacası insana bakış açısını değiştirebilme şerefine nail olmuş bir insandır. Doğan Hoca'nın herhangi bir videosuna ya da paylaşımının altındaki yapılan yorumlara baktığınızda hocam sizi tanıdıktan sonra, hocam şu kitabınızı okuduktan sonra, hocam sizi dinledikten sonra diye başlayan pek çok cümle göreceksiniz. Gerçekten değiştirebilme kabiliyeti son derece güçlü bir insandı Doğan Cüceloğlu. Saf sevgi ve empatiyle yoğrulmuş güzel bir hayat yaşadı Doğan Cüceloğlu. Her anını coşkuyla yaşamaya çalıştı. Elbette birçoğumuz gibi o da bazı hatalar yaptı. Fakat bu hatalarını bizimle paylaşıp daha iyisini nasıl yapabildiğini göstermek noktasında hiçbir zaman maskeli bir tavır içine girmedi. Gıpta edilesi bir çalışkanlıkla yaşadı ömrünü. Hüzünlü sesiyle annen yoksa kimsen yok cümlesini unutmayacağımız Doğan Cüceloğlu 16 Şubat 2021'de aramızdan ayrıldı. Sevenlerine başsağlığı diliyor, kendisine de engin bir rahmetle kuşatılması için dua ediyoruz.
Enteresan bir şekilde çocuk aklımda şuna karar vermişim. Annen yok, kimsen yok. Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimse yok.